Çanta tarifimizin ikinci bölüm videosuna hoş geldiniz. Birinci bölümün sonunda çantamızın duvarını yeteri kadar uzatacağımızı söylemiştik. Yine birinci bölümün linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdi şöyle çantamızın tabanına tekrar bakalım. Tabanının çapı 22 santim oldu. Çantamızın duvar kısmının uzunluğu da 27 santim oldu. Birinci bölümde en son ne söylemiştik? Burada 4 trabzan, 1 zincir, 4 trabzanla çantamızın duvarını yeteri kadar uzatacağımızı söylemiştik. Yelpazelerimizi en son 4 trabzan, 1 zincir, 4 trabzanla oluşturmuştuk. Şimdi burada nasıl sayacağımızı yine birinci bölümde söylemiştim ama burada söylemekte, tekrar etmekte fayda var. 4 trabzan, 1 zincir, 4 trabzandan oluşan yelpaze sıramızın ilk sırasından başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra örerek tamamladım. Bakın bu şekilde çapraz sayarak sıralarımızı sayıyoruz. Şimdi bu noktada artık çantamızı duvarını yeteri kadar uzattık. Şimdi artık kapak kısmını örmeye geçeceğiz. Burada son yelpaze noktasında yaptıktan sonra ilk noktada bir zincir bir sık iğne ile başlamışız. 4 trabzandan sonra sık iğnenin tepe boşluğuna batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bu kaydırmadan sonra 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Tığımın başına dolayarak bu sık iğnenin içerisine 4 adet ikili trabzan örüyorum. 2, 3 ve 4. 4 adet ikili trabzanımızı ördük. Şimdi kapak kısmında başlangıçta yarım, 2 tam, bir yarımla kapak kısmını oluşturmuş olacağız. Şimdi burada ilk yarım yelpazemizi yaptık. 4 zincir 4 trabzanla bu noktayı yaptıktan sonra trabzanlara hiç dokunmuyorduk. Bir zincirlik boşluğa direkt batıp sık iğne örüyoruz. Aslında yine modeli aynen örmeye devam ediyoruz. Tığımızın başına doladık. Sonra sık iğne noktasına gelerek tekrar aynı şekilde modelimizi uyguluyoruz. 4 trabzan, 4 adet ikili trabzanımızı ördükten sonra arada bir zincir var. Tekrar aynı sık iğne içerisine 4 adet ikili trabzanımızı örüyoruz. Bu noktada biraz hızlı olabilirim. Çünkü birinci bölümde nasıl ördüğümüzü yine detaylı olarak göstermiştim. Eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız yine videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırabilirsiniz. Şimdi burada ilk tam yelpazemizi oluşturduktan sonra tekrar bir zincirlik boşluğa batıp sık iğnemizi örüyoruz. Sonra tığımızın başına dolayarak bir sonraki sık iğnenin sıradaki gelen sık iğnenin tepesine batarak yine 4 adet ikili trabzanımızı örüyoruz. Arada bir zincirimiz var. Tekrar aynı boşluğa 4 adet ikili trabzan.
Mutlaka el ütüsü yapıyoruz. Biraz bastırarak elimize düzleyerek örgümüzü oturtuyoruz. Sonrasında bir zincirlik boşluğa gelerek sık iğne. Şimdi bu noktada bakın yarım yelpaze, iki tam yelpaze. Şimdi buraya da yarım yelpaze yaparak kapak sıramızın ilk noktasını tamamlamış olacağız. Tığımızın başına dolayarak sık iğneye batıyoruz. Burada 5 adet ikili trabzan örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5 adet ikili trabzanımızı ördük. Burada zincirle başladığımız için zincirde yine bir trabzan kabul ettiğimiz için burada 5 trabzanla bitirmiş olduk. Şimdi bu noktada bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Burada hemen gelen ilk boşluğa batıp sık iğne örüyoruz. Bu sık iğneden sonra ilk boşluğa sık iğnemizi ördükten sonra tığımızın başına doluyoruz. Trabzanları hiç ellemeden buradaki bakın ters görünüyor. Şimdi tersten örmeye devam ediyoruz. Örgümüzü çevirdik. Bakın şu nokta kapak noktası. Yarım, tam, tam, yarımla sıramızı bitirdik. Sık iğne ile başladık. Tığımızın başına dolayarak geliyoruz buradaki sık iğne. Trabzandan sonra sık iğne tersten görünüyor. Bakın şöyle battığımız zaman. Şimdi bu sık iğnenin olduğu noktaya yine 4 adet ikili trabzan, 2, 3 ve 4. 4 ikili trabzan, arada bir zincir. Tekrar aynı boşluğa 4 adet ikili trabzanımızı örüyoruz. Sonrasında bakın yelpazemizi oluşturduk. Sık iğne ile başladık. İkinci sırada 3 adet tam yelpazemiz olmuş olacak. Bu yelpaze noktasını geliyoruz. Buradaki bir zincirlik noktaya sabitliyoruz. Sık iğne ile. Şimdi tığımızın başına doladık. Tekrar sık iğne noktasına geliyoruz. Trabzanlara hiç dokunmadan sık iğne noktasına gelerek yine 4 adet ikili trabzan, arada bir zincir, tekrar aynı boşluğa 4 adet ikili trabzan örüyoruz. Sonrasında bir zincirlik boşluğa sabitliyoruz ve buradaki tekrar trabzanları atlayıp sık iğne noktasına batarak 4 adet ikili trabzan, bir zincir, 4 adet ikili trabzan örüyoruz.
Burada 4 adet trabzanımızı ördükten sonra yelpazemizi tamamladıktan sonra burada zincir ve trabzan arasındaki bakın geniş boşluğa batıyorum. Zincir ve trabzan arasındaki geniş boşluğa batarak sık iğne ile bu noktayı bitiriyorum. Sonra burada 1, 2, 3, 4 zincir çekerek tekrar örgümü çeviriyorum. Bakın düz kısma çevirmiş olduk. Bir sıra düz, bir sıra ters devam edecek. Şimdi tığımın başına doluyorum. Burada ördüğüm son sık iğnenin içerisine 4 adet ikili trabzan örüyorum. Zincirle beraber 5 tane ikili trabzanımız olmuş oluyor. Trabzan noktalarını uzattığım için 4 zincir çekiyorum. Ama eğer siz böyle uzun uzun yapmazsanız eğer trabzanlarınızı 3 zincir çekseniz de yeterli olabilir. Şimdi 4 adet trabzan ördükten sonra geliyorum. Bir zincirlik boşluğa direkt batıp sık iğne örüyorum. Şimdi bakın kapak sıramızın ilk sırasına dönmüş olduk. Yarım, tam, tam, yarım. Bir sonraki sırada ters örüyoruz. 3 tane tam yelpaze örmüş oluyoruz. Şimdi 3. sıraya geçtik. Bakın yarımla başladık. Burada bir tam yelpaze, ikinci tam yelpaze. Bu noktada da aynı alt sırada olduğu gibi yarım yelpaze ile bitireceğiz. Nasıl bitiriyorduk? 5 adet ikili trabzanla bu sıramızı tamamlamış olacağız. Şimdi sıra sonuna kadar ilerleyelim. Bir kez daha dönüşü sizlerle hemen paylaşalım. Sıramızın sonuna geldik. Yarım, tam, tam. Şimdi burada sık iğneden sonra buradaki son sık iğnenin tepesine batarak hemen burada 5 tane ikili trabzan örüyoruz ve son yarım yelpazemizi de yapmış oluyoruz. 3, 4 ve 5. 5 tane trabzanımızı ördük. Sonra bir zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz ve gelen ilk boşluğa direkt batarak sık iğne örüyoruz. Sık iğneden sonra tığımızın başına dolayarak sık iğneleri çalıştığımızı söylemiştik. Şimdi bu sırada tersten örüyoruz. Tersten örerken de bakın alt sırada 3 tane tam yelpaze örüyorduk. Şimdi bu noktada da yine sık iğnenin olduğu boşluğa batarak 4 adet ikili trabzan, bir zincir, 4 adet ikili trabzan örerek 3 adet tam yelpazelerimizi tamamlamış olacağız.
Bir zincirlik boşluğa geliyoruz ve sık iğne. Bakın bu şekilde tamamlamış olduk. Burada çantamızın kapağını oluşturuyoruz. Burada ben yarım, iki tam, bir yarım yaptım. Ama sizler çantanızın formunu daha büyük yapmışsanız eğer, burada kapağını daha geniş çalışmak isterseniz eğer, burada bir yarım, 2 değil 3 tane tam yelpaze, sonra tekrar yarım şeklinde, yani şuradaki 2 tam olan yelpaze sırasını 3, 4, 5 istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Tamamen ölçüler size ait, nasıl istiyorsanız o şekilde. Yine birinci bölümde de çantamızı nasıl büyüteceğimizi de sizinle detaylı olarak paylaşmıştım. Şimdi bu şekilde tarif etmiş olduğum gibi iki sırada bir kendini tekrar ediyor kapak kısmımız. Bu şekilde kapak kısmını yeteri kadar uzatacağız. Sonraki aşamalara birlikte devam edeceğiz. Burada kapak kısmını bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra örerek tamamlıyorum. Yani son 3 tane tam yelpazemi örerek tamamlıyorum. Bu tam yelpazeleri örerken de bakın son yelpazeyi birlikte yapalım. Arada hiç zincir çekmeden sık iğne noktasına batıyorum. Toplamda 8 tane ikili trabzan örerek tamamlıyorum. Arada zincir yok. Normalde 4 trabzan, 1 zincir, 4 trabzan örüyorduk. Şimdi zincir çekmeden toplamda 8 tane ikili trabzan örerek bu son sıra yelpazemizi de tamamlamış olacağız. Hemen şöyle bakalım. 2, 4, 6, 8. Şimdi geliyoruz zincir ve trabzan arasındaki geniş boşluğa batarak direkt sık iğne örüyoruz. Sonra burada ilmeğimi esnetip örgümü direkt çeviriyorum. Burada gelen ilk sık iğnenin içerisine batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bu sırada kaydırma yaparak bitireceğim. Gelen trabzana batıyorum. İlmek çıkardım ve diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Bir sonraki trabzana batıp tekrar bakın bu şekilde her bir trabzan noktasına bir kez batarak kaydırma işlemlerini yapacağız. Ta ki buradaki son noktaya kadar. Sıramızın sonuna geldim. Buradaki son sık iğneye de batıyorum. Kaydırmamı yapıyorum ve bir zincir çekerek bu noktada ipimi yeteri kadar kesiyorum. İlmeğimden çıkararak şimdi bu ipi şöyle ara noktalardan geçirerek gizleyeceğim. Çantamızın kapak kısmını da bu şekilde tamamlamış olduk. Buradaki vermiş olduğum sıra sayıları sizin çantanızın ölçüsüne göre değişebilir, fazla olabilir ya da az da olabilir. Şimdi çantamızın ağız kısmını toplayacağız. Burada isterseniz hazır aksesuarlar da kullanabilirsiniz ama ben yine kendi ipiyle öreceğim. Birazcık kısa ip bırakıyorum ve zincir çekerek başlıyorum. Ağız kısmını kapatmak için sadece zincir çekiyorum bakın. Sonradan uç kısımlarına püsküller takacağız. Bu şekilde yeteri kadar zincir çekeceğim. Sonrasında hemen ağız kısmını toplamaya geçeceğiz. 85 santim uzunluğunda zincirimi çektikten sonra biraz ucunda kısa ip bırakarak ipimi kesiyorum ve ilmeğimden çıkarıyorum. Şimdi bu noktada çantamın orta kısmını belirleyerek nerelerden geçireceğim bunu belirlemem gerekiyor. Öncelikle şöyle çantamın bakın Burada tam orta kısmını bulmam gerekiyor. Bunu nasıl yapıyorum? Bakın burada kapak kısmı, şunlar kenarda kalan tek bir yelpaze var. Burada da bakın tek yelpaze, yarım yelpaze olacak şekilde kenara ayarladım. Yine burada da aynı şekilde arka arkaya böyle iki tane yelpazeyi üst üste koydum ve yarım yelpaze kenarda kalıyor. Sonrasında baktığımız zaman 1, 2, 3 tane yelpaze var. Bu ortada kalan benim tam orta kısmım oluyor. Hemen bu yelpazenin dibine batıyorum. Tam ortada olan yelpazenin dip kısmına batıp ipimi bu uçtan çıkarıyorum bakın. Sonra buradan bağlayarak geleceğiz. Sonra tekrar bu uçtan çıkaracağız. Şimdi içeride olan ucu bakın burada yelpazenin hemen bir sonraki aynı sıradaki yelpazenin olduğu noktaya batıp ipi içten dışarı çıkarıyorum. Sonra tekrar bir sonraki yelpaze noktasının dibine batıp dışarıda olan ipi içeri alıyorum. Şimdi arka kısma geldiğimiz zaman hemen bakın yine aynı sırada batıyorum yelpaze noktasına. İçerideki ipimi dışarı çıkarıyorum. Şimdi normalde şu ortaya batmam lazım. Fakat burası kapak kısmının sırt kısmı olduğu için bu noktaya batmayacağım. Bu noktaya atlayıp hemen bir sonrakine batıyorum bakın. Bunu şu noktaya batıyorum içten. Şimdi dışarıdaki ipi içeri alacağız. Bu kısım bu şekilde bakın oldukça rahat geçiyor. Bakın burada bir noktaya atlamış olduk. Bu kapak kısmının sırt kısmı olduğu için. Şimdi tekrar aynı şekilde devam edeceğiz. Şimdi tekrar ilk başladığımız noktaya geldik. Şimdi bakın ipimiz buradan çıkmış. Tekrar bu noktaya batıyoruz ve içerideki ipimizi dışarıya çıkarıyoruz. Bu nokta tam orta kısım olmuş oluyor. Şöyle çantamızı kapattığımızda bakın arka kısım böyle olacak. Ön kısım da bu şekilde görünecek.
Kulpum için bakın bu şekilde yaylı bir aksesuar kullanacağım. Sizler daha farklı aksesuarlar da kullanabilirsiniz. İlkini örüp hazırlamıştım. Şimdi de ikincisini birlikte öreceğiz. Bu noktaya tığımı yerleştiriyorum. İpimi tığımın ucuna alarak bu noktadan geçiriyorum ve bir zincirle ilk ilmeğimi oluşturuyorum. Sonradan kısa kalan ipi gizleyeceğiz. Burada halka içerisine batarak 4 adet sık iğne örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 adet sık iğnemi ördükten sonra ilmeğimi hafif esneterek örgümü çeviriyorum ve gelen ilk boşluğa batarak ilmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Bir sonraki sık iğne noktasına batarak tekrar sık iğne. Her bir sık iğneye bir kez batarak toplamda 4 adet sık iğnemiz var ve son nokta bakın burası. Son noktaya da batarak 4. sık iğnemi oluşturuyorum. Bu kısa kalan ipi de sonradan gizleyeceğiz. Tekrar ilmeğimi hafif esnetiyorum. Örgümü çeviriyorum. Gelen ilk boşluğa batıyorum. Zincir çekmediğim için ilk boşluğa batarak başlangıcımı yapıyorum. Her bir sık iğne noktasına bir kez batarak toplamda 4 adet her sırada sık iğnemi örmüş oluyorum. İkinci kulpumu da yeteri kadar uzattım. Bir sıra fazla oldu burada. Şimdi ilk ördüğüm kulpumu alıyorum. Ben burada biraz uzun bırakıp kesmiştim ipimi. Sizler kısa da bırakabilirsiniz. Sonra bu ipi gizleyeceğiz. Ya da dikmek için de kullanabilirsiniz. Ben böyle tedbiren biraz uzun bırakmıştım ipimi. Şimdi burada bir sıra fazla ördükten sonra ilk ördüğüm kulpumu alıyorum. Bakın sık iğnesine batıyorum. Sanki bir bütünmüş gibi burada son sırada bir birleştirme yapmış oluyoruz aslında. Son sık iğneye de batıyorum. Şimdi şuradaki açık kalan iple bakın burada uzun bırakmıştım. Hemen şurada bir bağlantı yapacağım. Çünkü biraz fazla açık göründü gözüme. Şu noktada hemen uzun bıraktığımız iyi oldu. Burada bir bağlantı yapıyoruz. Sonradan bu iple bu kısmı çantamıza dikebiliriz. Ama ben istiyorum ki burada bir de tutma yeri yapalım. Oldukça işlevli bir parça olmuş oldu bu. Şimdi ilmeğimi tekrar esnetiyorum. Örgümü çeviriyorum. Bir sıra daha sağlam olması için sık iğne örüyorum. Şimdi tekrar bakın burada aynı işlemi yapıyoruz. Aynı sık iğneleri örüyoruz. Ama bu kez 8 adet sık iğnemizi örüyoruz. Son noktaya da batalım.
Tekrar ilmeğimizi esnetip bakın böyle bir parça hazırladık. Şimdi ben bunu alacağım çantamın bakın şuradaki tam orta kısım. Burada hatırlayalım 4 trabzan bir zincir 4 trabzan yapmıştık. Bunu buraya dikeceğiz. Şu uzun bıraktığım iple bunu buraya dikebilirim. Bu noktaya monte edeceğiz. Sonradan buradaki uçları da bu uç kısımlara, kenarlara takacağız. Ama şimdi öncelikle şu tutma kısmını yapalım. Burada ilmeğimizi hafif esnetip örgümüzü çevirdik. Yine burada bakın 2, 3 tane sık iğne örelim. Tekrar örgümüzü çeviriyoruz. 3 tane sık iğne örmeye devam ediyoruz. Tekrar çeviriyorum. 3 tane sık iğne. Hiçbir zincir yok. Zincir olmadığı için de gelen ilk boşluğa batarak sık iğnelerimizi örüyoruz. Şöyle bakalım. Bakın burada 3 tane sık iğne ile öreceğim. Yeteri kadar uzattıktan sonra bu uç kısımda yeteri kadar uzattıktan sonra bu uca hemen bağlamaya geçeceğim. Burada yeteri kadar uzattım. Şimdi ipimi keseceğim. Dikecek kadar. Direkt ilmeğimden çıkarıyorum. Hemen 1, 2, 3. sık iğneden başlıyorum. İpimi buradan geçirerek birleştiriyorum. Burada metal kısımları çantama monte ettim aşağı kısımlarına. Şimdi burada bakın kısa ip bırakmıştım. Şimdi şu kısma burada da tutma noktası var. Bu 4 trabzan bir zincir 4 trabzan noktasına yerleştireceğimi söylemiştim. Bunun için de kolay olması için hemen şöyle bir etamin iğnesi aldım. Hemen buradaki kısa ipimi iğneme takıp dikerek monte ediyorum.
Çanta sapımızı tamamladık. Şimdi son olarak artık buradaki uç kısımlara püsküllerimizi yaparak çantamızı tamamlayacağız. Püskül yapmak için ben elimi ölçü kabul ediyorum. Sizler not defteri vesaire de kullanabilirsiniz ya da bir mukavva kartonda kullanabilirsiniz. Burada sayarak yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 kere sarmam yeterli. 27 kere sardıktan sonra eşit olması için bunu yapıyorum. İpimi yeteri uç kısımda kestim. Şimdi burada şöyle göz kararı biraz ipimi kesiyorum. Ve bu ipi bakın tam orta kısımdan geçirerek şu tepe kısmı bağlıyorum. Çok sıkı sıkı çekerseniz kağıt ipi kopacaktır. Dikkatli bir şekilde yapalım. Bu tepe noktasını bağladık. Şimdi şu kısımda bir bağlama yapacağız. Şimdi tekrar biraz şöyle kısa ip kesiyorum. Bakın iki kez düğüm attığımız nokta burada. Şimdi bunu ikiye katladık. Kısa kalan ipi yukarı kısımda tutuyoruz. Burada bir U oluşturduk. Uzun kalan iple sarma yapıyoruz. Dikkatli şekilde yapalım. Sarmayı yaptıktan sonra bu kalan ipi oluşturduğumuz yuvadan geçiriyoruz. Yukarıda kalan kısa ipi kontrollü bir şekilde çekerek burada bir düğüm oluşturmuş oluyoruz. Bu düğüm sardığımız noktanın içerisinde kalıyor bu şekilde. Sonrasında şu tepedeki ipi hemen dibinden kesebiliriz. Sonrasında ipleri hemen kesiyorum şu şekilde ve eşitleme yapacağız en son.
Kağıt ipten sırt çantamızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.